Herkese merhaba. Mutfağıma ve kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam buğday unuyla yapmış olduğum pidelerimin tarifini paylaşmak istiyorum. Tadı gerçekten çok lezzetliydi ve yumuşacık oldu. Biz çok beğendik, severek yedik. Umarım sizler de denersiniz, beğenirsiniz. Ayrıca tarife geçmeden önce eğer kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve videomu beğenirseniz beğen tuşuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Pidemi gördüğünüz gibi <laughs> yumuşacık, çok lezzetliydi ve bir tanesini yumurtalı yaptım. Çünkü ben yumurtalıyı çok seviyorum. Benden başka yiyen yoktu. Bir tane yaptım. Hemen tarife geçiyorum. Bir paket veya bir yemek kaşığı dolusu kuru maya, bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, 2 yemek kaşığı şeker. Bunları derin kaseme aldım ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir 5 dakika kadar bekledim. Bir yarım çay bardağından biraz daha eksik sıvı yağ ekledim ve toplamda 4,5 su bardağı kullanmış olduğum unumu azar azar ekliyorum. 2 yemek kaşığı buğday ruşeymi var. Eklemeseniz de olur ama varsa mutlaka ekleyin. Çok sağlıklı oluyor buğday ruşeymi. Ve bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Unumu yavaş yavaş ekliyorum. 2,5 su bardağı buğday unu, tam buğday unu kullandım. 2 su bardağı kadar da beyaz un kullandım. Ve çok lezzetliydi. Yani keşke bugüne kadar hep tam buğday unuyla yapsaymışım dedim. Çünkü tadında hiçbir değişiklik, yani hani tam buğday unu normalde pek beğenilmiyor ya. Hiç öyle bir şey yoktu. Yani bugüne kadar niye yapmamışım diyorum. Hatta bir dahaki denememde hiç beyaz un kullanmadan yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Böyle hamurum hazır oldu. 2 saat kadar mayalanması için bekledim. Ve daha sonra eşit bezelere ayırdım. Bezelerimi biraz unlayarak böyle açtım ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine alıyorum. Bu arada un miktarı değişiklik gösterebilir demiştim. Ben 4,5 su bardağı kullandım ama biraz daha fazla, biraz daha eksik olabilir. O kontrollü eklemekte fayda var. Unumuzu ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamurumuz olacak. Böyle hamurlarımın içine, bezelerimin içine kaşarlarımı ekledim ve kenarlarını böyle kapatıyorum. Açılma yapmaması için uçlarını biraz bastıralım, böyle hamur içi geçsin. O şekilde açılma olmuyor. Şimdi kaşarlarını ekledim. Ben biraz sade kaşarlı yaptım. Sucuklu yaptım. Kavurmalı kaşarlı yaptım. Sade kavurmalı yaptım. Ve bir tanesini de kaşarın üzerine yumurta kırdım. Yumurta gerçekten çok lezzetli oluyor. Eğer denemediyseniz denemelisiniz. Ben çok severim. Şimdi sucuk ekliyorum. Ve sucukları böyle köşeleri boş kalınca sevmiyoruz. O yüzden böyle araya da sıkıştırdım. Hepsinin arasına birer tane sucuk sıkıştırdım uçlarına. Ve yine bu şekilde bakın kavurmalı yapıyorum şimdi de.
Yine kenarlarını kapatıyorum ve kenarlarına yumurta sarısı sürdüm. Daha sonra 180 derece fırında kontrollü bir şekilde pişirdim. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Hepiniz hoşça kalın, sağlıkla kalın.